Keyifli bir Excel akşamına hoş geldiniz. Bugün Excel'de, bu akşam Excel'de canlı yayın dersimizde sabitlemeler, hedef aramalarla ilgili, hedef ara özelliği ile ilgili bir güzel uygulama yapalım. Örnek dosyayı indirmek için adres çubuğunuzda vidoport nokta com adresine girin lütfen. Bu adrese girdikten sonra da sayfanın en altında şurada eğitim dosyası diye bir dosyamız var. Bu dosyayı indirelim. Bu dosya üzerinden ilerleyelim. Basit bir kısa bir dosya. Açtığımız dosyada da örneğin A sütununu silelim. Şu tarihi de silelim. Şurayı da örneğin iki bin yirmi iki yapalım. Ve bunu da şu şekliyle sağa dayalı şekle getireyim. Rakamları seçiyorum. Rakamları seçtikten sonra binlik basamaklarını ayırmak için kontrol Shift ünleme basarak binlik basamaklarını ayırıyoruz klavyeden. Ya da bildiğiniz gibi sağ buton hücre biçimlendirden de buradan binlik ayracı kullanarak binlik basamaklarını ayırabiliriz. Şimdi şöyle bir örnek yapalım arkadaşlar. Burada örneğin buradaki değerleri isterseniz önce bir bine bölelim. Yani rakamları küçültelim. Sonra onları belirli bir kurla, rakamla, karla ve indirimle çarpalım. Toplamlarını alalım. Şimdi burada <clears throat> bu rakamların hepsini bine bölüp aynı yere yazma işlemini nasıl yapacağız? Buradaki rakamların hepsini bine bölerek aynı yere yazma işlemini nasıl yapacağız? Bunun için bakın herhangi bir yere geliyoruz. bin yazıyoruz ve şöyle boş bir yere tıkladıktan sonra sağ butona basıp kopyala diyorum. Buradan da aşağı kadar seçip şu şekliyle sağ butona basıp hücre biçimlendire gelip düzeltiyorum. Önce bunu kopyala diyorum ve burayı seçtikten sonra sağ butona basıyoruz. Özel yapıştır yazısının üzerine gelip buradan bakın sağdaki oka gelirseniz en alttaki özel yapıştır yazısını seçin. Ya da şuradan direkt özel yapıştır yazısının üzerine gelip tıkladığınız zaman özel yapıştır penceremiz açılacaktır. Buradan da değerler böl dediğinizde bunlar direkt bakın şöyle binlik basamaklarına bölünecektir. Yani on bine otomatikman bölünecektir. Burayı tekrar edeyim. Önce geldim. Buradaki rakamları bine bölmek için boş bir yere bin yazdım. Daha sonra bu bin rakamını buradan kopyaladım. Ve rakamların olduğu yeri seçip bu şekilde gelip sağ butona basıp özel yapıştır yazısının üzerinde sol buton. Açılan pencerede de değerler böl diyerek bunları şöyle bine böldüm.
Şimdi tabloyu oluşturalım arkadaşlar. Buradan gelin şöyle. Örneğin e, diyelim ki kur mesela on sekiz olsun. Karımız olsun on yüzde ya da şöyle yirmi yüzde yapalım. Bir de buradan maliyet olsun. İşte diyelim ki iki nokta üç dolar. Şöyle yan tarafa U S D olarak yazayım. Bir de indirim olsun. Bu da bizden yüzde beşlik bir indirim olsun. <coughs> Şimdi burada otuz üç nokta yirmi iki ton ya da adet ya da kilo fark etmez. Ürünü iki nokta üç dolar maliyetle kurun on sekiz lira olduğu bir durumda yüzde yirmi kar koyarak ve bunun üzerinden de yüzde beşlik bir indirim yaparak kaça satarız? Bunu şimdi buraya getiriyoruz. Şöyle buraya da satış diyeyim bakın. Buradaki otuz üç nokta yirmi iki dolarlık ya da ton da olabilir, kilo olabilir arkadaşlar. Bunların herhangi biri olabilir. Bir ürünü iki nokta üç dolardan on sekiz lira kur maliyetiyle kaça satarız? Şimdi bunun hesaplaması nasıl olacak? Normalde bunun hesaplamasını nasıl yaparız? Eşittir otuz üç virgül yirmi iki çarpı on sekiz çarpı iki nokta üç dolar maliyeti var çarpı yüzde yirmi kar demek bir virgül yirmi çarpı yüzde beş indirim demek sıfır virgül doksan beş ile çarp demek. Bunu yaptığınız zaman bunun T L bazındaki satış fiyatını bakın ya da alış fiyatını bulursunuz. Şimdi bunu formüle döndürmemiz lazım. Bu şekilde yapmak yerine. Onun yerine şuna geliyorum bakın. Eşittir. Buradaki değer çarpı kur değerimiz. Şimdi kur değerimizi klavyeden F dörde basarak sabitliyoruz. Çarpı maliyet değerimiz. Bunu da F dört ile sabitliyoruz. F N F dörde basmanız gerekebilir. Çarpı. Şimdi kârı ekleyeceğiz. Parantezi açalım. bir artı kar diyoruz ve bunu da F dörtte sabitliyoruz. Bu şekilde satış fiyatını buldum. yüzde beş indirim yapmamız lazım. Çarpı tekrar parantezi açın. bir eksi bu sefer şuradaki maliyet değerimiz, indirim değerimiz. Şöyle yaptığınızda bakın matematiksel hesaplaması bunun bu şekilde gelir. Tekrar yapayım. Eşittir.
Buradaki ürün işte diyelim tonu, kilosu neyse çarpı bunun maliyeti iki nokta üç dolar. F dörtte bunu sabitliyorum ki aşağı doğru çektiğimde bir kayma olmasın. Tekrar çarpı kuru T L'ye çevireceğiz. Şimdi bunu da sabitlemeliyiz. F dört ile ya da F N F dört ile. Buradan sabitledim. Çarpı. Şimdi buna kar eklememiz lazım. Karı da yüzde yirmi ile direkt buradan çarpı diyemem. O zaman yüzde yirmisini bulur. yüzde bir virgül yirmisini bulması lazım. Onun için de buraya geliyoruz. Parantezi açıyoruz. bir artı buradaki kar değerine gelip bunu buradan sabitliyorum ve parantezi de kapatıyorum. Aynı şekilde tekrar çarpı parantezi açtım. bir eksi bu sefer şuradaki indirim değerini buluyoruz ve bunu da F dört ile sabitliyoruz. Parantezi kapatıp Enter'a bastığınızda bakın bunun satış rakamı şöyle, hatta şuna işe yazalım. Satış boşluk T L diyerek şöyle belirtelim. Aşağı kadar çektiğiniz zaman da bakın bunların direkt bize rakamları gelir. Ctrl Shift ünlem şöyle binlik basamaklarını da ayırırız. Peki buraya geldim. Şimdi buranın bir toplamını alalım. Şöyle ve genişletelim. Şimdi buradaki bakın satış rakamımız on sekiz bin dört yüz elli üç T L arkadaşlar. Peki şimdi müşteri müşteri bu satışı on beş bine bağlamak isterse biz yüzde kaç kar etmiş oluruz? Soru bu. Yani müşteri dese ki ya bu satışı gel on beş bine bağlayalım. Nakit on beş bin olsun. Bizim buradaki yüzde yirmilik karımız yüzde kaça düşer? Dene yanılma yapalım. yüzde ona düşse on altı bin dokuz. yüzde sekize düşse on altı bin. yüzde beşe düşse on altı bin gene. yüzde ikiye düşse on beş bin. yüzde bire düşse bakın on beş bin beş yüz eksi yüzde iki olsa on beş bin eksi yüzde beş olsa on dört bin altı yüz dokuz. Şimdi görüyor musunuz? Bakın bu denemeyi tek tek yapmaktansa şimdi biz bu müşteriye bu satışı on beş bine okey dersek anlaşılan zarar edeceğiz. Ama ne kadar zarar edeceğimiz kısmını bakın böyle tek tek hesaplamaktansa gelin bunu Excel'e yaptıralım. Şimdi çok ilginç bir özellik var Excel'de. Bu Excel'de veri menüsüne geldiğinizde şurada durum çözümlemesi diye bir seçeneğimiz var. Durum çözümlemesi arkadaşlar üç tane seçenekten oluşur. Senaryo yöneticisi, hedef ara ve veri tablosu şeklinde. Biz şimdi bugün şu hedef arayı çalışalım.
Amacımız şu. Müşteri bunu on beş bine okey derse, hani on beş bine bağlı, bağlayalım derse, şu bizim satış rakamımız on beş bin olduğunda karımız yüzde kaç olur? Formül burada olduğu için Excel'e biraz tersten bir işlem yaptıracağız. Yani burası on beş bin olması için burası ne olmalı? Yapmak istediğimiz olay bu. on sekiz bin dört yüz elli üçe tıklıyoruz. Veri menüsünden, durum çözümlemesinden hedef araya geliyoruz. Açılan bu hedef ara penceresinde ayarlanacak hücreniz mutlaka formül içermek zorunda. Yani şuradaki D sekiz hücresi. Sonuç hücreniz ulaşmak istediğiniz rakam on beş bin. Değişecek hücremiz ise nereyi değiştireceğiz? Şurayı değiştireceğiz. Tamam dediğiniz zaman şuraya dikkat edin. Excel buraya çarpacak, toplayacak, bölecek ve bize sonucu şurada gösterecek. Bakın şu ondalığını arttırayım. Eğer biz bu satışa on beş bine okey dersek şu rakamlara göre, şu maliyetlere göre, şu işleme göre yüzde iki nokta kırk altılık bir zarar ederiz arkadaşlar. Direkt bakın bize Excel'in verdiği şey bu. Şurayı tekrar yirmiye çektim. Bakın tekrar yapıyorum. Bunu on beş bine bağlayalım dediği an müşterimiz karımızı hesaplayacağız. Veriden durum çözümlemesi hedef araya geliyoruz. Sonuç hücre kısmına burası ayarlanacak hücre dediğim gibi formül içermek zorunda. Sonuç hücre ulaşmak istediğimiz değer on beş bin. Değişecek hücre ise şuradaki kar kısmımız. Tamam dediğinizde bakın bunu on beş bine bağladı. Hesaplamaları yaptı. Ama gösterdiği şey ne? Biz bu işten yüzde iki nokta kırk altılık bir zarar ediyoruz. Direkt bakın bunu Excel bize verdi. Peki başka bir şey yapalım. Mesela toplam rakam on altı bin olması için kur kaç olmalı? Bakın ikinci soru. Şuradaki toplam rakam on altı bin olması için şurada on sekiz lira aldığımız kur kaç olursa on altı bin olur. Mesela on yedi olsa on yedi bin, on beş olsa bakın on beş bin, on altı olsa on altı bin dört yüz üç, on beş virgül elli olsa on altı bin seksen. Bak, görüyor musunuz? Bunu tek tek böyle denemektense gelin bunu Excel'e yaptıralım. Aynı şekilde buraya tıkladım. Tekrar bakın durum çözümlemesi, hedef ara, Goal Seek'tir bunun İngilizcesi. Hedef arada ayarlanacak hücre D on sekiz. Sonuç hücremiz ulaşmak istediğimiz değer neydi? on altı bin.
Değişecek hücremiz ise neresi? Buraya geliyoruz. Şuradaki kur değerini seçip seçtim. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi bakın on altı bine hesapladı ve kurumuzun on beş virgül altmış olması durumunda bizim bu satışımız on altı bin liraya olur gibi bir sonucu buradan yakalarız. Tekrar bu kurumu on sekize çekeyim. Mesela başka bir soru yapalım. Örneğin bu satışın, yani şöyle diyelim, toplam rakamın yirmi bin olması için yüzde kaç kar etmeliyiz? Yani ben bu satışı on sekiz bin dört yüz elli üçü yirmi bin yapmak için şuradaki yüzde yirmi olan karım yüzde kaç olmalı? Buraya geldim. Tekrar bakın durum çözümlemesi, hedef ara. Ayarlanacak hücrem gene aynı bu hücre. Sonuç hücrem yirmi bin. Bakın burası formül olmaz. Sabit bir rakam olmak zorunda arkadaşlar. Değişecek hücrede neresi? Kar kısmı. Tamam dediğinizde bakın gitti bunu yirmi bine bağladı ve eğer biz bunu yirmi bine satabilirsek yüzde otuzluk bir kar koymuş oluruz gibi bir analize bakın buradan geliyoruz. Ahmet Bey iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Okey. Bu şekilde bakın üç tane örnek. Başka bir örnek yapalım. Tekrar bunu yirmi bine çekelim. Mesela şunu şöyle tekrar çekeyim. Şuraya. Toplam satış rakamı yirmi bin olması için kur kaç olmalı? <coughs> Toplam rakamın yirmi bin olması için kuru kaç almalıyız? Mesela kuru yirmi alsak bakın yirmi bin beş yüz dört. on dokuz virgül elli alsak on dokuz bin dokuz yüz elli bir, on dokuz virgül elli beş alsak yirmi bin kırk iki, on dokuz virgül elli iki alsak gibi gördünüz mü bak. on dokuz virgül elli bir alsak on dokuz virgül elli bir, yirmi bir bin, on dokuz virgül elli sıfır sıfır iki alsak gibi bakın böyle tek tek denemektense bu işlerde tekrar buraya tıklıyoruz. Tekrar durum çözümlemesi, hedef ara. Ayarlanacak hücremiz tekrar neresi? Burası. Sonuç hücremiz ne? yirmi bin. Tekrar ediyorum, burası rakam olmak zorunda. Değişecek hücremiz neresi? Şuradaki kur değerimiz. Tamam dediğinizde bakın on dokuz virgül elli nokta elli seksen bir aldığınız zaman kuru bu işten yirmi bin liraya satarsınız. yüzde yirmi karla yirmi bin liraya satarız. Tekrar geriye döndüm. on sekiz. Şimdi dördüncü örnek, beşinci örneği yapalım. Mesela Toplam satış tekrar yirmi bin olması için örnek veriyorum. İlk rakamdan bakalım. otuz üç virgül yirmi iki olan satış ne olmalı? Bakın. Toplam satışın, yani şuradaki rakamın yirmi bin olması için şurada otuz üç yirmi iki olan, sarıyla işaretleyeyim burayı. Şuradaki otuz üç yirmi iki olan değer ne olmalı? Bakın bu sefer tam tersi. Buraya geldim. Tekrar veri, durum çözümlemesi, hedef ara. Ayarlanacak hücrem mutlaka formül içeren bir hücre. Sonuç hücrem mutlaka rakam yirmi bin. Değişecek hücre ise neresiydi? otuz üç virgül yirmi iki. Formüle bağlantılı bir hücre olmak zorunda burası arkadaşlar. Çünkü formülden geri giderek bunu buluyor. Tamam dediğinizde bakın çarptı, topladı, böldü. Gördüğünüz gibi altmış beş virgül doksan sekiz olursa bu direkt bize yirmi bin rakamını getirir. Şimdi bu burada kur on sekiz, kar yüzde yirmi, maliyet yüzde iki nokta üç, iki nokta üç dolar. İşte indirimde yüzde beş. Bunları kendi içinde değiştireceğiz, değiştirelim dersek de durum çözümlemesindeki senaryo yöneticisini kullanmamız gerekir. Onu başka bir eğitimde tekrar benzer bir örneği tekrar yapalım. Senaryo yöneticisiyle bu seçenekleri girerek bu şöyle olursa, bu böyle olursa ne olur gibi bir sonucu buradan direkt yakalarız. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekliyle bakın. Hemen kısa bir canlı yayın, canlı yayın yirmi dakika, on beş yirmi dakika civarında. Hedef araları buna benzer maliyet hesaplarında, karlılık hesaplarında, işte katsayıları bulmada direkt kullanabiliriz. Çok güzel bir örnektir bu. Çok da güzel. İleri Excel eğitimlerinde kullandığımız bir örnek. Buradan direkt artık hem parametreleri değiştirirsiniz, bunları değiştirirsiniz, hem de hedef arayla şu rakama ulaşabilmek için işte şu değer ne olmalının sorusunu bu şekilde veririz. Okey, canlı yayınımızı tamamlayalım. Canlı yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki canlı yayında bunu belki biraz daha geliştiririz. Çünkü burada tek kuru baz aldık. Buradaki kurlar burada değil de şurada olsaydı nasıl yapardık? O zaman iş biraz daha farklı olacaktı. Çünkü dolar için ayrı, euro, euro için ayrı hesaplamalar yapmak gerekecek. Onunla ilgili örneklere de ilerleyen derslerde bakarız. Sevgili arkadaşlar, hazır açmışken vidoport üzerinde yüzde ellilik bir indirim var. Bugün devam eden tüm eğitim setlerinde geçerli. Hazır buradan yararlanabilirsiniz. Üyeyseniz de üyeliğinizi indirimli olarak yenileyebilirsiniz. Bunu da aradan hatırlatayım.
Onun dışında doğrudan teminle ilgili Erkan Bey bir örnek gönderirseniz yaparız. Yani şey yok. Bunu ilerleyen derslerde geliştirelim. Farklı dolar, euro, dolar, dolar, T L gibi şeylerde farklı örnekler üzerinden ilerleyelim. Canlı yayınları da bu şekilde devam etmiş oluruz. Sesle ilgili sıkıntı olmadığını iyi sevindim. Çünkü yeni bir şey denedim, mikrofon deniyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin. İlerleyen derslerde tekrar, canlı yayın derslerinde tekrar görüşmek üzere.